Herkese merhaba. Bu videoda size Excel'de tablolarda e, sütun ve satırların kesiştiği hücreleri e, başka bir hücreye nasıl çıktı alabiliriz, nasıl gösterebiliriz o hücrede, bunu anlatmaya çalışacağım. E, tabii ki bunu indis kaçıncıyla e, iç içe kullanarak yapmak mümkün. Ama bu da oldukça güzel bir yöntem. Şimdi öncelikle Excel'de bir aralığı seç, seçtiğimiz zaman, e, bunu formülde kullanacağımız zaman e, biliyorsunuz mesela A üç A on aralığını seç, e, bir formülde kullanmak istersek A üç iki nokta üst üste A on şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi bundan faydalanacağız. Şimdi burada amacım şey olsun. Denkim firmasının Mart ayı e, satışlarını başka bir hücrede görmek olsun. E, şimdi ikisinin kesiştiği nokta zaten görüyorsunuz burada otuz üç bin dokuz yüz kırk sekiz. Şimdi bunu burada işaretleyelim. Şimdi Mart e, sütununu öncelikle şöyle B on beş hücresine yazdıralım. Eşittir diyelim. E, aradığım veri hangi sütunda? E sütununda. O, o yüzden E üç E on bir aralığını seçtim. Enter'a bastım. E, aradığım e, veri hangi satırda? sekizinci satırda. A sekiz E sekiz aralığını seçtim. Ve başka hiçbir şey yapmadan Enter'a bastım. Kontrol, e, Shift ve ünlemle de otomatik sayı biçimini getireyim, daha düzgün gözüksün. Gördüğünüz gibi bu tablodaki e, Denkim firmasının Mart ayı satışlarını bu hücreye bu şekilde kolaylıkla getirebiliyoruz. Bir örnek daha yapalım. Ee, şu Erda firmasının e, Ocak satışını bu sefer de şu hücreye getirdim. Ee, Ocak hangi sütunda? C sütununda eşittir. C üç C on bir aralığını seçtim. Bir kere Enter'a bastım. Ee, Erda firması hangi satırda? yedinci satırda. A yedi E yedi aralığını seçtim ve Enter'a bastım. Tek yaptığım bu. Gördüğünüz gibi otuz bin dokuz yüz doksanı bu hücreye getirmiş oldum. Ee, bunun bir üst versiyonu da var. Şöyle onu da göstereyim. Dolaylı ve ad tanımlama kullanarak ve veri doğrulama kullanarak ee, bunu bu şekilde de getirebiliyoruz. Bunu şöyle sıfırdan yapayım daha iyi anlaşılsın diye. Burada daha önce yapmıştım. Şimdi şu tabloyu öbür tarafa kopyalayayım. Buradan direkt değerleri yapıştır diyeyim. Şöyle.
Şuraya da daha belirgin bir görünüm olsun diye şöyle yapalım. Evet. Şimdi buradaki amacım da e, şöyle şu iki hücreyi boyayayım. Renk önemli değil. Herhangi bir renk olabilir. Şurayı da mavi yapalım. Daha güzel gözüksün. Evet. E, şimdi burada öncelikle bu tabloyu seçiyorum tamamını. Tamamını seçtikten sonra formüller sekmesinde e, ad yöneticisi bölümünde seçimden oluştur diye bir alan bölüm var. Burayı tıklıyorum. Burada bir kutucuk açılıyor. Burada üst satır ve sol sütun seçili olması lazım. Tamam diyorum. Bu şekilde tabloyu ada dönüştürdük. Şimdi buraya geliyorum. Buraya firma isimlerini getireceğim. Veri, veri doğrulama, izin verilen liste seçtim. Kaynak. Kaynağımı soruyor. Burada aralığı seçtim. A beş ve A on üç aralığı, tamam dedim. Buraya firmaları getirdik. Buraya da ayları getireceğiz. Yine veri, veri doğrulama, liste. Kaynağım bu sefer e, aylar olacağı için Ocak, Şubat, Mart'ı seçtim. Tamam dedim. Şimdi buraya formülümüzü yazıyoruz. Formülümüz şu. Eşittir. Dolaylı. Taba bastım. Aç parantez otomatik. B bir kapattım parantezimi. Boşluk. Yine dolaylı. Taba bastım. Açtı parantezi. Otomatik. C bir kapattım. Enter'a bastım. Tabi bu B bir ve C birde veri olmadığı için başvuru hatası verdi. Şimdi buraya veri doğrulamayla getirdiğimiz mesela Erda firmasının e, Şubat satışlarını getirelim. Buradan Şubat diyelim. Bakın gördüğünüz gibi yirmi üç bin dört yüz doksan şurada. Şöyle işaretleyeyim hatta. Mesela O M B firmasının Mart satışlarını getirelim. O M B firmasını seçtim. Veri doğrulamayla ve Mart satışlarını seçtim. Bakın on dokuz bin iki yüz altmış bir gördünüz mü? Bu biraz daha güzel bir yöntem. Çünkü burada e, bulmanız gerekiyor hangi sütunda, hangi satırda. E, burada ona gerek yok. Dolaylı formülüyle. Formülümü de şuraya yazmıştım, onu da göstereyim. Formül bu.
Bu arada formül metni diye de bir formül var. O da şunu sağlıyor. Onu da göstereyim. Ee, bir hücrede hangi formül var? Bunun metinsel ifadesini başka bir hücreye yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şu D bir hücresinde hangi formül var? Formül metni aç parantez D bir kapat parantez şeklinde görebiliyoruz. Ee, oldukça faydalı bir özellik bu da. Kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.